Profesör Doktor Olcay Özveren hocamız bir kez daha stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özledik sizleri. Bugün de kalp kapak hastalığı nedir ve nasıl tedavi edilir sorusunun cevaplarını detaylıca programımızda konuşacağız. Öncelikle bir kalp kapak hastalığı nedir diyerek başlayalım sohbetimize.
Önce şöyle, kalp odacıkları olan bir organ. Dolayısıyla bu odacıklar arasında da tek yönlü çalışan valve sistemi var. Yani kanın geriye dönmemesini sağlayan ve tek yönde ilerlemesini sağlayan bir valve sistemi var. Bu kapakların isimleri var. Pulmoner kapak, işte mitral kapak, triküspit kapak, aort kapak diye. Bu kapakçıkların belli yaş gruplarına göre belli dönemlerde tutulumları oluyor. Tek yönlü çalıştığı için bu yönelimde, bu doğrultuda sapma olursa, yani geriye doğru kaçak olursa ya da bu doğrultuda ilerlerken akımın önünde bir darlık oluşursa bu hastalık anlamına, patolojik bir durum anlamına geliyor. Kalp kapak hastalıkları aslında bunlar. Yetersizlik ya da darlık şeklinde karşımıza çıkabiliyor.
Peki türleri var mı hocam bunun? Yoksa tek bir şey midir yoksa?
Evet, her bir kapağın kendisine has patolojik anlamda yetersizliği olabiliyor, darlığı olabiliyor. Türleri aslında bu. Ya darlık şeklinde karşımıza çıkabiliyor ya da yetersizlik olarak karşımıza çıkıyor.
İki tane çeşidi var yani.
İki, evet.
Peki görülme sıklığı nasıl oluyor?
Toplumda bizim ülkemizde de öyle.
Kimlerde daha ziyade?
Görülme sıklığı yaş gruplarına göre dağılım farklılık göstermek kaydıyla binde 9 ile binde 20 arasında, yani %2 gibi bir görülme sıklığıyla karşılaşıyoruz.
Evet.
Tabii farklı yaş gruplarında ileri yaş grubunda mesela aort darlığı daha fazla ön plana çıkıyor. Romatizmal hastalık geçiren çocukluk çağında beta mikrobuyla karşılaşan çocuklarımızda uzun dönemde 20 yıl sonra, 30 yıl sonra karşımıza mitral kapak darlığı şeklinde çıkabiliyor. Ya da doğuştan getirdiğimiz mitral kapak prolapsu dediğimiz çökme hareketi yapan şeklinde karşımıza çıkan bir durum var. O da genç popülasyonda karşımıza çıkıyor daha fazla.
Ya her yaş kesiminde var o zaman bu.
Her yaş grubunu tutabiliyor.
Çünkü bazılarında hani ileri yaşta daha çok rastlanılan hastalıklar olmuş olurken burada çocuk yaş var, orta var, yetişkin var.
Tabii her yaş grubunda olabiliyor. Bütün yaş gruplarını farklı kategoride tutabiliyorlar.
Hı hı. Peki hocam yani genetik olma faktörünün oranı nedir?
Genetik eğilim var ama hani koroner arter hastalığındaki gibi veya diğer konjenital iletilen kalp hastalıklarındaki gibi direkt geçiş yok. Daha çok resesif geçiş var. Yani hani ailenizde birisi eğer tutulduysa siz de yatkın oluyorsunuz.
Oluyor.
Ama sizde olacak anlamına gelmiyor.
Risk altında oluyorsunuz.
Risk altında oluyorsunuz, risk grubunda oluyorsunuz.
Sebepleri neler oluyor peki hocam bu durumda? Yani neye dikkat etmesi lazım o tarafa kaymaması için, o riske doğru?
Şöyle, örneğin ileri yaş grubunda karşımıza çıkan aort darlığından bahsedelim. Bu yaş grubundaki aort darlığının oluşması aynı koroner arter hastalığı, daha önce konuştuğumuz koroner arter hastalığının risk faktörleri bunlar için de geçerli. Yani sigara içimi, yüksek tansiyon, diyabetin varlığı veya işte aile hikayesinin olması gibi ya da yüksek kolesterol düzeyleri ileri dönemde aort darlığı gelişimine zemin hazırlıyor. Bunlar riskli gruplar. Veya çocukluk çağında geçirilen romatizmal kapak hastalığı, romatizmal atak ileri dönemlerde 20 yıl sonra ortaya çıkabiliyor mitral.
20 yıl sonra dediniz o mu hocam? Peki bunun bir şeyi bu kadar teknoloji gelişmişken böyle bir rahatsızlık geçirmiş bir çocuğa ileride böyle bir risk altına girmemesi için yapılacak bir müdahale yok mudur?
Tabii ki özellikle antibiyotik enfeksiyon durumlarında antibiyotik profilaksisi kullanıyoruz bu çocuk yaş grubunda.
Enfeksiyon durumlarında.
20'li yaşlardan sonra tabii bunu daha az kullanıyoruz ama antibiyotiğin çok etkili kullanılmasından sonra eradike olmaya başladı. Yani artık eskisi gibi görmüyoruz. Hani bundan 20 yıl önce daha fazla görüyorduk mitral kapak hastalıklarını, mitral darlığını, romatizmal zeminli. Ama şimdi artık çok fazla, çok sık görmüyoruz.
Hı hı.
Peki tedavi edilmediği durumlarda, ertelediği, ötelediği durumlarda neler bekler o durumda hastayı?
Biz aslında kategorize ediyoruz. Yani kapakta yetersizlik var ya da darlık varken bunu hafif, orta ve ciddi olarak ayırt ediyoruz. Belli kriterleri var. Ciddi kapak hastalıkları, özellikle darlık ve yetersizlik eğer tedavi edilmezse son dönemde gideceği nokta kalp yetersizliği. Ve kalp yetersizliği semptomlarıyla ortaya çıkıyor.
Hı hı. Bir de TAVI yönteminden bahsedelim. Hangi yöntem, nasıl bir yöntem, hangi durumlarda başvuruluyor hastalara?
Şimdi bu hastalar bize çoğunlukla nefes darlığı, bayılma, göğüs ağrısı, çarpıntı şikayetleriyle gelirler aslında ama bu semptomlar oluşmadan da ciddi kapak hastalığı görülebiliyor. Yani hiçbir semptom bulgu yok ama hasta ciddi kapak hastalığı. Bahsettiğiniz yöntem TAVI yöntemi, Transcutaneous Aortic Valve İmplantasyonu dediğimiz yöntemi kısaltılmışı aslında. Şimdiye kadar daha çok cerrahi yöntemler kullanılıyordu. Bu kapakların değişimi açısından özellikle aortlarında kullanıyoruz biz bu yöntemi. Son zamanlar, son 10 yıldır aktif olarak kullanıyoruz. TAVI yöntemi şöyle bir yöntem. Kasık atar damarından küçük bir insizyonla, 3-4 milimlik bir insizyonla giriyorsunuz. Kasık atar damarından aorta ilerleyip, aorttan kapağa ulaşıp, burada bir balon şişirerek kapağı darlığını açıp içeriye domuz ya da sığır kapağından ya da sığır perikardından özel üretilmiş, yapılmış, yüksek teknolojiyle yapılmış kapakçıkları implant ediyoruz.
Hocam çok kolay bir şey değil bahsettiğiniz.
Evet.
Ülkemizde yapan cerrah sayısı fazla mı böyle bir şey?
İlk defa böyle bir şey duyuyorum.
Biz kardiyologlar, invazif kardiyologlar yapıyoruz. Çok yaygınlaştı son 10 yıldır, özellikle son 5 yıldır çok yaygınlaştı. Dünyadan gelen veriler de artık bunu etkili bir şekilde, etkin bir şekilde ve ömrü uzatıcı şekilde kullanılmaya başlanmasıyla çok etkin şekilde uyguluyoruz.
Nakil gibi bir şey mi hocam bu? Mesela yani böyle sanki bir nakil gibi.
Nakil değil. Nakil değil aslında, yabancı olduğumuz bir durum değil bu. Daha önceden kalp damar cerrahisi uzmanları Bunu göğüs ön duvarını açarak, yani mini torakotomi dediğimiz göğüs yan kısmından girerek cerrahi olarak yapıyorlardı. Bu biyoprotez kapakları.
Ya o zaman dikişli daha zahmetli bir ameliyat haliydi.
Daha zahmetli. Biz bunu artık küçük insizyonla kasık damarına, atar damarından girerek kalbe ulaşarak bir şekilde yapabiliyoruz.
Hocam dünyadaki peki sıklığı, kullanım sıklığı nasıl? Şimdi bizim Türkiye'de gerçekten çok başarılı cerrahlar var. Sağlık anlamında çok ciddi başarılara imza atıyoruz ama dünyada ne?
Bu konuda dünyanın çok gerisinde değiliz. Aynı bizdeki oranlar gibi dünyadaki uygulanım oranında. Tabii bizde de tecrübeleri arttı bu işlemi uygulamaya başladıktan sonra. Dünya ile aynıyız.
Yani bu işlemi peki başarısız olma ihtimali var mı? Onu merak ediyorum.
Tabii ki her işlemin, her cerrahi prosedürün olması.
Ne olabilir böyle bir durumda? Hastada nasıl bir reaksiyon gösterir?
Tabii yani siz kapağı takarken kapak sistemden atabilir. Bu kabul etme değil, işlem sırasında, çünkü hareketli bir organda siz bir materyali yerleştirmeye çalışıyorsunuz.
Vücut onu kabul mü etmeyebilir? Çok zor, onu düşünüyorum.
Zor bir işlem ama biz geçici pil takarak mesela o sırada kalbi çok hızlandırıyoruz. Kalbin atım gücünü azaltıyoruz ki kapağı yerleştirme esnasında kapağı atmasın diye. Yani hastanın kendi ritim sistemini biz kendi elimize alıp kalp piliyle, geçici kalp pili hızlandırarak basıncı düşürdükten sonra kapağı hemen 10-15 saniye içerisinde yerleştiriyoruz. İşte o sırada kapak atabiliyor. O belirgin komplikasyonlardan bir tanesi. Tabii bizim çok sık gözlenen komplikasyon değil.
Çok sık gözlenebilen bir şey mi?
Hani binde birlerin altında gözlenen.
Ama bir B planı var böyle bir durumda hemen.
İlla ki tabii o sırada cerrahi bizim için önemli. Cerrahi backup'ımızda bunu yapıyoruz zaten. Tekrar o kapağı oradan alıp başka bir yere monte edip işleme devam edebiliyoruz. Tabii atar damar içerisinde aortta yapıyorsunuz işlemi. Kalbin hemen ana kapısının ağzında yapıyorsunuz bu işlemi. Dolayısıyla o sırada olacak bir küçük bir pıhtı veya bir plak atması tabii inme, felç gibi şeylere sebep olabilir.
Ya organ kalp bir kere zaten çok hassas bir organ üzerinde çalışıyorsunuz. O yüzden sıkıntılı.
Evet, gayet tabii, gayet.
Peki sonrasında iyileşme sürecinden bahsedebilir miyiz?
Şöyle biz işlem aslında 45 dakika kadar, yani 45 dakika 1 saat kadar sürüyor. Sedasyonla yapıyoruz. Hastayı entübe etmiyorsunuz.
Ha, öyle mi?
Evet, çoğunlukla.
Anestezi vermeden, genel anestezi olmadan.
Anestezi veriyorsunuz. Genel anestezi altında değil.
Hı hı.
Ama bazı özellikle hastalarda genel anestezi kullanıyoruz. Bu aslında büyük bir avantaj. 45 dakika 1 saat süren bir işlem.
İleri yaş için de önemli çünkü genel anestezi almıyor olması hastanın.
Sonrasında zaten bu hastaların, özellikle TAVI yöntemini uyguladığımız hastaların çoğu 65 yaşın üstünde. Ve cerrahiye giremeyecek hastalar.
Anestezi de riskli oluyor, evet.
Son zamanlarda gelen veriler de şunu gösteriyor. Aslında biz bu işlemi yapmadan önce hastanın genel klinik durumu, ek organ hasarı var mı, hastalığı var mı, akciğer hastalığı var mı, böbrek hastalığı var mı, onlara bakıyoruz. Eğer bunlar varsa zaten bu hastalar cerrahi olarak yüksek riskli giriyorlar ameliyata. Bu hastaları ilk önce kabul ediyoruz.
Kalp dışında.
Ama son zamanda gelen veriler de artık orta ve düşük riskli hastalarda da hani cerrahiye gitmeden biz TAVI işlemini uygulayabileceğiz gibi görünüyor.
Peki sonrasında hayatında kısıtladığı şeyler oluyor mu hocam bu hastaların?
Şöyle söyleyeyim, bu hastalar genellikle 24 saat yoğun bakımda gözetim altında tutuyoruz. Geçici pil altında tutuyoruz. 24 saat sonrasında servise alıp bir ya da iki gün daha takip ettikten sonra günlük hayatlarına dönebiliyorlar.
Mesela en çok yapmaması gereken ne oluyor orada? Yani şunu kesinlikle bu ameliyattan sonra yapmaman gerekiyor gibi. Ya da şunu yapman gerekiyor gibi.
Yani tabii o
Mesela spor kısmında vesaire.
tabii aktif bu hastaları yaş grubunu düşünürseniz bu hastalar ileri yaş grubunda
Evet.
Zaten
zaten aktiviteleri kısıtlı oluyor.
Hı hı. Spor, evet. <laughs> Ama belki ne bileyim yürüyüş
Bir de
yürüyüş.
vesaire.
zaten her hastaya yapamıyoruz. Şöyle yaşam beklentisi bir yılın üzerinde olması lazım. Yani her frail, kırılgan hastaya yapmıyoruz bunu. Ömür beklentimizin yüksek olması, uzun olması gerekiyor. Dolayısıyla günlük hayatı tabii günlük aktivitelerini artırmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Özellikle bu hastaların kullanması gereken kan sulandırıcı ilaçlar oluyor.
Hı hı.
Düşük dozda onları kullanmasını ve periyodik olarak takiplerinin yapılması gerekiyor.
Yani öyle uzun bir yatış gerektirecek bir şey sanki yok gibi hocam.
Yok, uzun yatış gerekmiyor ama çok küçük bir grup hasta grubunda işlem sonrası kalp pili, kalıcı kalp pili gereksinimi olabiliyor. Çünkü bu hastaların kapaklarını, aort kapaklarını daraltan o kireç, kalsifikasyon ileti sistemini de etki ediyor. Bizim aort kapağını yerleştirdiğimiz zaman ileti sistemi hemen yan tarafından, komşuluğundan geçtiği için bunlar da %7-8 oranında da kalıcı kalp piline ihtiyacımız doğabiliyor. O hastaların biraz hastanede yatma süreci uzuyor, birkaç gün daha uzuyor.
Evet, yaşla da alakalı bu biraz komplikasyonlar değil mi hocam?
İlla tabii ki yaşla alakalı.
Peki beslenmelerine falan dikkat edilmesi gerek.
Beslenmeleri dedim ya hani program başında da bu hastalar <clears throat> koroner arter hastalığı risk faktörlerini barındırıyorlar çoğunlukla. Onların tabii kolesterol düzeyleri yüksek oluyor. Onları düşürmek gerekiyor. Düşük kolesterolden düşük beslenmeleri lazım. Diyabeti varsa mutlaka diyabetin kontrol altına alınması lazım. Beslenmede tabii diyabet de ön plana çıkıyor.
Çok dikkat etmesi gerekiyor.
Sigara bu yaş grubunda daha az görüyoruz ama sigara varsa
Zaten söyledim.
Genel beslenmede zaten.
mutlaka bunun evet ertelenmesi veya bırakılması gerekiyor.
Evet.
Bir genel bir soru sorayım hocam. Yani bu kalp özellikle sağlığımız için dikkat edilmesi gereken neler var? Zaten her programda söylüyoruz bu tütün alışkanlıkları, içki, sigara mutlaka ki başta geliyordur ama başka nelere dikkat etmek lazım?
Yani tekrar söyleyeyim, sigara içmeyin.
Evet, mutlaka ki.
Sigara mutlaka bırakılması lazım. Sigaranın dışında hani elektronik sigaralar var ki o da en az sigara kadar tehlikeli.
Bu da çok tartışılıyor ama işte.
Aslında biz o elektronik sigaraları sigarayı bırakma döneminde yumuşak bir bırakma geçiş dönemi olsun diye bir deadline, bir süre belirleyip o süreye kadar kullanılması için öneriyoruz.
Her şeyin başı gibi. Evet.
Yoksa onda çok sigaradan kalır yanı yok açıkçası.
Yok.
Diyabet çok önemli. Toplumda çok sık görüyoruz. Obezite öyle.
Çok erken yaşlara artık çocuk yaşlara düşmeye başladı ciddi anlamda.
Sedanter hayat. Erken yaşta çok. Yani bütün dünyada bizim ülkemizde de beslenme alışkanlıklarımız çok değişti.
Evet.
Fast food organizasyonları, fast food alışkanlıkları gündemde. Bunlara dikkat etmek lazım. Diyabetiniz varsa tedavi olmak gerekiyor mutlaka.
Mutlaka.
Evet.
Günlük egzersiz çok önemli. Haftanın en az 5 günü günlük aktiviteyi arttırmak gerekiyor. Yürüyüş, bisiklet ya da yüzme olabilir. Bizim önerdiğimiz aktiviteler arasında.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sizin gibi kıymetli bir hekimi bir kez daha ağırladığımız için kalp sağlığı çok önemli.
Ben teşekkür ederim.
Mutlaka dikkat ediyoruz verdiğiniz bilgilere. Tekrar teşekkür ediyoruz.